Bugün erkek genital sistem özel histoloji pratiği işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, erkek genital sistemi bir çift testis, boşaltma kanalı, aksesuar bezler ve penis yapısından oluşmakta. İlk inceleyeceğimiz preparat hematoksilin eosinle boyanmış 97 numaralı testis preparatı. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sperm üretimi için düşük vücut sıcaklığına gereksinim duyulduğundan testisler skrotum denilen kese içinde yerleştirilmiş ve her bir testis de tunica albuginea adı verilen düzenli sıkı bir bağ doku ile çevrelenmektedir. Fibroz bağ kapsül yapısıyla. Ve bu tunica albuginea yapısı organın içine doğru damarca zengin gevşek bağ dokusu olan tunica vasculosa oluşturur ve organın içine doğru dallanma yapar. Ve bu dallanmada testisin interstisyel bağ doku alanlarını oluşturmaktadır. Şu an okla sınırlarını gösterdiğim tübül çevrelerindeki interstisyel bağ doku alanları. Bu interstisyel bağ doku içerisinde fibroblast kökenli miyoid hücreler, sinirler, kan damarları, lenf damarları ve testosteron üretiminden de sorumlu endokrin hücre olan Leydig hücreleri bulunmaktadır. Testis arkadaşlar, testis lobülleri adı verilen sayıları 250 kadar olan kompartmanlara ayrılırlar ve her biri 1 ila 4 adet seminifer tübül, tubulus seminiferi contortus içerirler. Her bir seminifer tübülde bazal membran ile çevrili gördüğünüz gibi. Bu yapılara daha büyük büyütmeyle bakalım. Germinal epitelde iki tip hücre var arkadaşlar. Sertoli hücreleri ve spermatogenik hücreler. Sertoli hücreleri gelişmekte olan spermatozoanların beslenmesinden sorumlu olan hücreler ve tübüllerin genelde bazal laminaların üstüne oturmuş olarak bulunmaktadırlar. Şu an okun ucunda bir Sertoli hücresi görüyorsunuz. Bunların üçgen ya da ovoid şekilli nükleusları bulunuyor ve bazal lamina üzerinde oturduklarını söylemiştik. Şurada da bir tane görüyoruz. Sitoplazmaları çizgili bir görünüm sergiliyor. Çizgili görünümü burada sitoplazmaya girinti yapan uzamış spermatitleri oluşturuyor. Ve germinal epitelden lümene kadar uzanabiliyorlar. Ve bu hücreler spermatogonyumlara desteklik yapıyorlar. Bu hücrelerin sınırlarını net, net olarak çizemiyoruz. Çünkü çok sayıda lateral uzantı ile spermatogenik seri hücrelerini çevreliyorlar.
Bu spermatogenik seriyi oluşturan hücrelere bakacak olursak, önce bazal lamina üzerine oturmuş, şurada gördüğümüz Sertoli hücresine oranla biraz daha küçük boyutlu olan spermatogonyumlar. Bunlar koyu renkli olarak boyanıyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradaki hücreler, spermatogonyumlar. Ovoid şekilli olduklarını görüyoruz ve bunlar mitoz geçirerek primer spermatositlere farklanıyorlar. Bunlar da ikinci sıradaki germinal epitelin ikinci sırasında bulunan, boyut olarak da daha büyük, nükleusları ve sitoplazmik yapıları belirgin olan yapılar. Gördüğünüz gibi kromatin oluşumlarını ve sitoplazmalarını daha net bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Ve bunlar birinci mayozu geçirerek sekonder spermatositlere farklanıyorlar. Sekonder spermatositler daha küçük hücreler ama bölünme aşamaları kısa oldukları için bunları preparatlarda gözlemleyemiyoruz. Ama sekonder spermatositlerin kromatinleri daha açık renkli daha açık renklidir ve daha az boya almış olan spermatositlerdir. Spermatitler ise ikinci mayozu tamamlamışlardır ve şurada gördüğümüz daha yuvarlak, lümene daha yakın olan bölümdeki spermatitlerdir. Ayrıca yine farklı lümenleri de gezdiğimizde uzamış spermatit yapılarını da görebiliyoruz. Lümenin daha içerisinde de spermium yapılarını görüyoruz arkadaşlar. Burada gördüklerimiz de lümenin içindeki sperm yapıları, spermium yapıları. İnterstisyel bağ dokusuna geri dönecek olursak burada çok sayıda kan damarı bulunuyor demiştik. Ve değişik bağ doku hücreleri bulunuyor. Ve kümeler halindeki Leydig hücreleri bulunmakta. Şurada görmüş olduğumuz bir grup Leydig hücresi var. Bunlar testosteron üretiminden sorumlu endokrin hücreler demiştik. Bunlar yuvarlak, daha egzantrik duruşlu nükleusa sahip olan hücreler. Bunları tek tek veya gruplar halinde, görebiliyoruz. Sitoplazmaları daha az boya alıyor. Asitofilik karakterli hücreler.
Yine tübüllerin çevresinde yassı nükleuslu miyoid hücreleri görüyoruz arkadaşlar. Bakın, seminifer tübüllerin çevresinde şurada görebiliyoruz nükleusu, yassı miyoid hücreler. Bir sonraki preparat 98 numaralı Ductuli efferentes ve Ductus epididymis'i inceleyeceğimiz hematoksilen eozinle boyanmış preparat. Efferent kanallar testisin arka yüzündeki mediastinumdan çıkıyorlar ve rete testisi ductus epididymis'e bağlayan yapılar. Epididimisin baş kısmının bir bölümünü oluşturuyor bu yapılar. Tübüllerin hilozonik olması nedeniyle farklı kesim planlarıyla tübülleri daha bireysel olarak görebilmekteyiz. Daha ayrı ayrı dizildiğini görebiliriz. Şurada gördüğümüz lümeni daha düzensiz olan yapılar ductuli efferentes yapıları. Söylemiş olduğum gibi daha bireysel tübül yapılarını görmekteyiz. Bunlara daha yakından bakacak olursak epitelleri tek katlı prizmatik epitelden yalancı çok katlı prizmatik epitele doğru geçiş gösteriyor. Yine epitel hareketsiz spermin epididime doğru taşınmasında katkı sağlayan silli hücreleri içeriyor. Mikrovidayla da oynayarak arkadaşlar preparatlarınızda daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ve lümendeki sıvının geri emilmesinde rol oynayan stereosilyalı esas hücreleri de içermekteler. Epitelin altında bazal membran bulunmakta. Bu bazal membranın altında da sirküler yerleşimli çok ince bir düz kas tabakası görmekteyiz. Ve bunun dışında da gevşek bağ dokusu bulunmakta. Ductus epididymis'e geçecek olursak, bu da epididim içinde spermatozoonların olgunlaştığı, oldukça yoğun tübül yapılarının bulunduğu, düzenli lümenli tübüllerin bulunduğu bir yapı. Ve burada lümenlerin içinde de gördüğümüz yapılar sperm yapıları arkadaşlar. Ductus epididymis'teki tübüllerin epitellerine bakacak olursak yalancı çok katlı stereosilyalı prizmatik epitel yapısında olduğunu görüyoruz.
Buradaki epitel tipinin. Ve yine epitelin altında yerleşmiş ince düz kas yapısını görmekteyiz. Ve bu düz kas yapısının altında da dışında gevşek bağ dokusu ile karakterize. Bir sonraki preparat 99 numaralı ductus deferens. Yine hematoksilen eozinle boyanmış. Ductus deferens arkadaşlar, ductus epididymis'in devamı. Görmüş olduğunuz gibi dar, düzensiz bir lümene sahip epididimisin devamındaki organ. Burada ejekülasyon sırasında kuvvetli düz kas kasılmaları ile ductus deferens'e, oradan da penil üretraya boşaltılıyor sperm. Ve burada 3 tabaka inceleyeceğiz. Epitel ve lamina propria tabakasının oluşturduğu tunica mucosa katmanı. Komşuluğunda tunica muscularis kas katmanı ve en altta da ince bir bağ dokusuyla karakterize tunica adventitia katmanını inceleyeceğiz. Şu şekilde. Tunica mucosa'ya daha yakından bakacak olursak, epiteli stereosilyalı çok katlı prizmatik epitel ve altında lamina propria bölgesi bulunmakta. Lamina propria'dan sonra tunica muscularis katmanı da içte longitudinal, ortada sirküler, dışta yine longitudinal olacak şekilde kas katmanı içermekte. Tunica adventitia'da ince bir bağ dokusu, gevşek bağ dokusu ve bol miktarda kan ve sinir, kan damarları ve sinirlerden oluşmakta. Bir sonraki preparat 100 numaralı aksesuar bezleri inceleyeceğimiz hematoksilen eozinle boyanmış seminal vezikül preparatı. Veziküla seminalis arkadaşlar mesanenin arka tarafında yerleşmiş ve prostat bezinin de ilerisinde yerleşmiş bir organ. Her bir bezin boşaltım kanalları ductus deferens'in ampulla adı verilen şişkinleşmiş son kısmına doğru açılıyor. Ve bu iki yapıda ejekülatör kanalları olarak devam ediyor. Bu ejekülatör kanallarda prostat bezi içine girerek prostatik üretraya açılıyorlar. Bu preparata daha yakından bakacak olursak pek çok katlantı yapmış yapılar görüyoruz. Kanal yapıları görüyoruz. Buradaki kıvrıntılar düzensiz lümenli primer katlantıları oluşturuyor. Şu şekilde.
Primer katlantıları oluşturmakta. Primer katlantılarda kendi içinde katlanarak sekonder katlantıları oluşturmakta. Ve bu katlantılarda anastomoz yaparak kripta yapılarını oluşturmakta arkadaşlar. Burada iç kısımda gördüğümüzde bu katlantıların ortasındaki organın lümeni ve burada kırmızı pembe renkte de vesicula seminalis sıvısını, salgısını görmekteyiz. Burada da yine 3 tabaka inceleyeceğiz. Tunica mucosa, epitel ve lamina propria'nın oluşturduğu. Altında yine kas katmanı olarak inceleyeceğimiz tunica muscularis katmanı ve altında da ince bir bağ dokusu olan tunica externa yapısını inceleyeceğiz. Bunlara daha yakından bakalım. Oldukça kıvrıntılı tübül yapısını görmekteyiz. Epitel ve lamina propria ile birlikte tunica mucosa yapısını görmekteyiz. Buradaki musküler yapı ductus deferens'e göre daha ince olduğunu görmekteyiz. Ve burada iki kompartmandan oluşmakta. İçte sirküler düzenlenim göstermiş ve dışta da longitudinal düzenlenme gösteren kas katmanı olarak ve tunica externa da ince bir bağ dokusu olarak tunica muscularis katmanını örtmekte. Bir sonraki preparat 101 numaralı hematoksilen eozinle boyanmış prostat bezi preparatı. Prostat bezi de mesanenin gerisinde yerleşmiş en büyük aksesuar bez arkadaşlar. Üretra mesaneden çıktıktan sonra prostat içine giriyor ve prostatik üretrayı yapıyor. Ejekülatör kanallar ve prostat bezinin salgı kanalları da prostatik üretraya açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi tübüloalveolar bez yapısında 30-50 kadar tübüloalveolar bez buradaki daha doğrusu prostatik üretraya açılıyor. Ve bezin lümenini döşeyen epitel tipine bakacak olursak basit prizmatik veya yalancı çok katlı epitel şeklinde değişim gösteriyor. Basit prizmatik epitel ya da yalancı çok katlı epitel şeklinde değişiyor buradaki epitel tipi. Bazı bölgelerde de arkadaşlar yassı veya kübik, tek katlı yassı veya tek katlı kübik şekilde düzenlenebiliyor. Burada görmüş olduğumuz gibi.
Tek katlı kübik olarak düzenlenebiliyor. Bezlerin lümeninde de arkadaşlar salgı birikimiyle oluşan bazı yapılar göreceğiz. Bunlar prostat taşları, corpora amylacea adını verdiğimiz prostat taş yapılarını oluşturmaktalar. Ayrıca arkadaşlar prostat bezi salgısı prostat özgün asit fosfataz, prostat özgün antijen, amilaz ve fibrinolizin içermekte. Prostat bezi salgısı. Son preparatımız arkadaşlar hematoksilin eozinle boyanmış 102 numaralı penis preparatı. Burada arkadaşlar bulbus penis yapısını inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi organ en dıştan epidermis ve altında dermis ile çevrili. Ve organda 3 bölge bulunuyor. 3 temel bölge bulunuyor arkadaşlar. 2 adet corpus cavernosum penis, 2 adet karşılıklı corpus cavernosum penis ve 1 adet corpus spongiosum penis yapısı. Corpus cavernosum penise daha büyük büyütmeyle bakacak olursak dorsalde yer aldığını ve çok fazla boşluklu yapılar bulundurduğunu görüyoruz. Bu boşluklu yapılar ven sinüsleri arkadaşlar ve bunların etrafı endotelle çevrili. Şu şekilde gördüğümüz ven sinüslerin etrafı endotelle çevrili. Ve üretranın geçtiği corpus spongiosum penis. Bu da ventralde yer almakta. İçinde üretra yapısını görüyoruz. Üretranın epitel tipine bakacak olursak yalancı çok katlı veya çok katlı prizmatik epitelle döşeli penil üretra. Ve buradaki tunica albuginea yapısı daha ince olarak görülmekte. Tunica albuginea buradaki corpus cavernosum penis ve corpus spongiosum penis tabakalarını çevrelemekte.
Bundan emin değilim.
Ve corpus spongiosum penisi çevreleyen tunica albuginea katmanı daha ince olarak gözükmekte.
Ayrıca dorsalde bir adet dorsal ven yapısı bulunmakta ve çevrelerinde yine etrafında düz kas yapılarıyla karakterize dorsal arter yapılarını da görmekteyiz arkadaşlar. Ve yine etrafı endotellerle çevrilmiş olan çok miktarda sinuzoid yapılarını da görmekteyiz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.
Spongiyoz parçadaki daha ince ve gergin olur.